Efendim Kimpur'u konuşacağız. Bizlerle birlikte Kimpur CEO'su Cavidan Karaca olacak. Sayın Karaca hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olunuz. İlk 9 aya baktığımızda şirket 2022'nin ilk 9 ayında 532 milyon TL net kar elde etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu rakamları?
Evet, üçüncü çeyrek içerisinde 1 milyar 178 milyon TL'lik bir satış cirosuyla toplamda 2022'nin ilk 3 çeyreğinde 3 milyar 365 milyon TL'lik bir satış cirosuna ve söylediğiniz gibi 532 milyon TL'lik bir net kâra eriştik. Satış ciromuz geçen yılın aynı döneminin %122 üstünde. Net karlılığımız da geçen yılın aynı döneminin %430 üstünde. Ki aslında bizim üçüncü çeyreğimiz çalıştığımız sektörler gereği daha göreceli olarak daha talebin düşük olduğu bir çeyrektir. Güzel bir üçüncü çeyrek geçirdik, güzel bir yıl geçiriyoruz. Hedeflerimiz doğrultusunda, bütçelerimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Amacımız satış hacimleri anlamında da geçen yıl 2021'i 88 bin ton bir üretim ve satış hacmiyle kapatmışken yılın ilk 9 ayında 75 bin ton üretim ve satış hacmini geçtik. Amacımız bütçemizde olduğu gibi 102 bin, 103 bin ton bandında geçen seneye göre miktarsal %17, %18 ama cirosu olarak yine benzer %120, %130 cirosal büyümeyle yılı kapatabilmek.
O zaman son çeyrekte de bu güçlü performans devam edecek diyorsunuz.
Evet, bizim en güçlü çeyreklerimiz çalıştığımız sektörler gereği daha çok dördüncü çeyrek ve yılın hep ilk çeyreğidir. Aynı zamanda ilk yarı yıl sonuçlarında %30'u geçen ihracat oranımız üçüncü çeyrekle birlikte toplamda çok daha iyi bir üçüncü çeyrek sonucuyla birlikte %32'leri geçti, %33'lere yaklaştı. İhracat oranımızın katkısıyla da birlikte dördüncü çeyrekteki beklentimiz hem satış hacmi anlamında hem karlılık anlamında daha iyi bir, daha güçlü bir dördüncü çeyrek geçirme hedefiyle ilerliyoruz.
Burada özellikle Kimpur yatırımcısı şirketin yatırımlarını da merak ediyor. Ne dersiniz? Yatırımlar konusunu konuşacak olursak hangi başlıklar öne çıkıyor?
Karlılığımızda bu yatırım yapmamızın ve buradaki vergisel avantajların da demin bahsettiğim net karımızda ciddi etkisi var. Yatırımcılarımız bunu biliyor. Bizim şu anki üretimimiz, faaliyetimizi devam ettirdiğimiz tesisimiz Gebze Plastikçiler Organize Sanayi'nde 130 bin ton kapasiteli. Biz burada kapasite oranında ciddi oranlara gelmemiz nedeniyle ikinci üretim tesisini Türkiye'deki Düzce'de kurma hedefiyle ilerlemiştik. İnşaatımız son hızıyla devam ediyor. Biz yılın sonu itibariyle inşaatımızda kaba inşaatı bitirip artık üretim tesisini ne yatırımına girebiliyor durumda olacağız. İlk faz üretimimiz için altyapı ve makine parkı siparişleri verildi. İlk çeyreğin sonucunda üretime başlayacağız. 2024'ün sonuna kadar da toplam tüm kapasiteyi 3 faz halinde devreye alacağız. Bu 130 bin ton kapasite ek olarak Düzce'de bahsettiğim tesiste 50 bin ton poliüretan, 10 bin ton EVA granül ve yeşil ürün gamı paralelinde de 5 bin tonluk bir PET poliol tesisimiz olacak. Toplamda 65 bin tonluk bir tesise kavuşacağız. Kabaca 300 milyon TL'lik bir yatırım başladık ve devam etmekteyiz. Bunun dışında global büyümelerimiz paralelinde de bir Letonya'da %75 bağlı ortaklığımız olan toplam 25 bin ton kapasiteli bir poliüretan tesisi devreye aldık, yeni kurduk mevcut bir tesisle ortaklık yaparak. Bu tesiste yılın son çeyreğinde ve de 2023'ün başında hızla devreye giriyor olacak.
Peki global taraf dediniz. 2023'te global tarafta yeni tesisler, yeni fabrikalar olacak mı?
Global tarafta değil, bu bahsettiğim Türkiye'deki 130 bin ton artı yeni tesisimizle birlikte 180 bin tonu poliüretan olmak üzere kapasitemiz artı Letonya'daki 25 bin ton ile 200 bin ton üzerinde bir üretim hacmine kavuşuyoruz ki bu dünyadaki poliüretan üreticileri sıralamasında da ilk 10 hedefimize girmemizi sağlıyor. 9. sıraya oturuyoruz bu rakamlarla. Global anlamda değil ama büyümelerimiz geçmiş 5 yılımızda olduğu gibi yine benzer miktarsal büyüme oranlarıyla devam edecek. 2023'ü de bir takım fırsatlar da barındırıyor hem Türkiye için hem kimya sektörü ve özellikle bizim için. Çünkü deminki haberlerimizde de geçti. Avrupa ciddi bir enerji sıkıntısıyla içinde ve bazı enerjiye bağlı sektörlerin üretimini devam ettirebilmesi ya da uygun maliyetli devam ettirebilmesi için bir takım sıkıntılar söz konusu. Bu anlamda biz hem Türkiye'deki diğer üretim tesisleri olarak hem de Kimpur olarak pozitif ayrışacağız. Hem Avrupa hem de Avrupa'nın ihracat yaptığı sektörlerde çok daha rekabetçi olacağımız bir dönem olacak. Özellikle Kimpur'da diyorum çünkü bizim enerji tarafındaki yatırımlarımızı da paylaşıyoruz. Yatırımcılarımız biliyor, onu da bir kez daha tekrarlamak isterim. Düzce tesisimiz, yeni tesisimiz fazı 2-3 fazla tamamlandığında, kapasitenin tamamı tamamlandığında güneş enerjisi panelinin yatırımımızla birlikte tamamlanıyor olacak ve enerjimizin %55'ini kendimiz üretiyor olacağız. İlk fazda neredeyse enerjimizin tamamını kendimizin üretmesine yetecek bir yatırımdır. Aynı zamanda Gebze'deki mevcut tesisimizde de %20'sini enerjimizin kendimiz üretebileceğimiz bir GES santralini kurduk. Önümüzdeki haftalar itibariyle de devreye alıyor olacağız. Bu anlamda enerji tarafındaki bir pozitif ayrıştığımız başlıklardan biri de bu.
Ar-Ge çalışmalarına da temas edelim mi? Ne dersiniz?
Evet, yatırımcılarımız bizi bugüne kadar işbirliği yaptığımız firmalar tanır iken aslında halka açılmayla birlikte yatırımcılarımız bizi gerek sektörümüzdeki pazar payımız, marka bilinirliğimiz, gerek gelir çeşitliliğimiz, birçok sektöre çalışıyoruz. Gerek pozitif, güçlü finansal rasyolarımızla tanıdılar. Ama asıl bizim itekleyici gücümüz, bu gelişmeleri sağlayan ve global rakiplerimizle rekabet edebilmemizi sağlayan unsur Ar-Ge ekibimiz ve Ar-Ge merkezimiz. Burada yaptığımız yatırımlar gerek insan kaynağı gerek altyapı anlamında. Biz dört kulvarda Ar-Ge merkezinde çok ciddi projeler içerisindeyiz. Bunların biri öncelikli olanı aslında sürdürülebilir projeleri kapsamındaki yeşil ürün gamımız. Gerek bir takım geri dönüşüm malzemelerin kullanılması, gerek bir takım biyo bazlı ürünlerin kullanıldığı bir takım ürünleri devreye aldık. Yeni ürünleri de devreye almaya devam ediyor Ar-Ge merkezimiz. İkincisi, müşterimizde fark yaratan, maliyet avantajı sağlayan ve onların rekabetçi olmasına hizmet edecek bir takım yeni ürün grupları. Ki nitekim 2022 yılı içerisinde bu ürün gruplarındaki tasarımları nedeniyle birçok sektörde biz aslında rakiplerimizden pay alarak büyümemizi devam ettirdik. Bazı sektörlerdeki küçülmelere rağmen. Üçüncü unsur bir takım farklı alternatif ham maddeler, yani saç, alüminyum, plastik gibi bir takım ham maddeleri alternatif olarak poliüretanın kullanıldığı ürün gruplarındaki tasarımlar. Bir dördüncüsü de yeni sektörler, savunma sanayi benzeri yeni sektörlere geliştirdikleri ürün grupları. Bu anlamda yatırımlarımıza da devam ediyoruz, gerek projelerimize de devam ediyoruz. 19 müşteriler veya farklı partnerlerle imzalanmış, NDA imzalanmış projelerimiz bu anlamda yoğun hızla devam etmekte.
Üretim kapasitesini de konuşalım. Önümüzdeki dönemlerde üretim kapasitesi artmaya devam edecek mi?
Üretim kapasitesi 130 bin tonun biz bu sene itibariyle demin bahsettiğim gibi 102-103 bin tonunu kullanıyor olacağız. 2023 itibariyle toplamda 112-113 bin tonu kapasiteye Gebze tesisimizde erişmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda Düzce'nin faz 1'inin devreye girmesiyle birlikte yılı bütçe hedeflerimiz şu an için 120 bin tonlarda. Yani miktarsal %20 ama cirosu olarak çok daha ciddi bir büyüme 2023 için hedeflerimiz arasında.
Orta vadeli yatırımcı şirketlerin orta vadeli planlarını da elbette merak ediyor. 2023 ve sonrası için planlarda neler var peki?
Bu Ar-Ge merkezinin bahsettiğim gibi ürün çeşitliliği ve gelir çeşitliliği anlamındaki yeni ürün grupları ile birlikte farklı sektörlerde de büyümeler planlıyoruz. Bizim geçtiğimiz 5 yıllık performansta %20'ye yakın yıllık birleşik büyüme oranı miktarsal olarak gerçekleştirdik. Bundan sonraki dönemde de hedefimiz 5 yıl içerisinde aslında halka arzla birlikte izahnamemizde de yer alan 165 bin tona, bu 200 bin ton bahsettiğim 200 bin ton aşan kapasitenin 165 bin tonunun üretim ve satış hacmine ulaşabiliyor olmak.
Kimpur CEO'su Cavidan Karaca. Çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Teşekkürler. Efendim bir haberle